Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Alanyaspor maçındayız. Pazar akşamı saatler <laughs> sekiz buçuğu gösteriyor. Ee, Galatasaray deplasmanda üçlü oynamayı bırakmış Okan Hoca, dörtlü bir sistemde çıkıyor. Benim anlamadığım dizilişte dört iki üç bir gözüküyor ama Morata ile Osimhen beraber oynuyor. Ee, dört dört iki oynayacaklarını düşünüyorum. Puan kaybı dileyeceğiz. Elimizden gelen başka bir şey yok.
Aa, doğru söylüyorsun arkadaşlar, kusura bakmayın, bugün bayağı bir rahatsızım. Daha hatta yeni uyandım. Ee, maçta izleyerek azıcık dağıtmak istiyorum kafayı. Çok ateş basıyor, sıcak basıyor. Üşüyorum. Değişik bir an. Hiç olmazsa burada maçı izleyeyim ki birazcık kafam dağılsın, yat yat olmasın. Maçta başladı arkadaşlar. Yine Galatasaray, yine bildiğimiz aynı Galatasaray, form yüksekliği yok ya.
Evet ya abi, anlamadım onu. Bir form düşüklüğü var yani.
Muslera'ya aşağı top. Şimdi Adertonay geriye çıkartıyor.
Nasıl? Muslera oynuyor bir.
Vilhena.
Uuuu! Nereden attı be?
Tony Vilhena. Alanyaspor öne geçiyor Galatasaray karşısında.
<coughs> İki hasta evde.
Oğlum ne vurdu la?
Vallahi mermi atar gibi attı be.
Gelen
Oğlum hiç beklemiyordum lan. Sen bekliyor muydun?
Vallahi yok be abim be.
Alanya'da çok iyi top oynamıyordu yani.
yirmi üçüncü dakikada değerli izleyiciler.
Muslera yine bir şeyler var diyor omzunda.
Bakalım bir.
Vilhena'nın golüyle
Faul tamam, güzel.
Oğlum bunların gol müziği niye böyle?
Alanyaspor bir, Galatasaray sıfır.
Hızlı başlattı.
Tony Vilhena.
Ben buradan orada...
Çaykur Rizespor maçının ardından ikinci kez üst üste
Üf.
Oğlum çok iyi atmış ya.
Çok iyi vurmuş abi.
ligde on bir ile başladı.
Çok iyi vurmuş. Çok iyi vurmuş.
Vallahi çok iyi vurmuş.
Feyenoord altyapısından yetişen bir isim topu
Hadi belki iki üç diyeceğim.
Oğlum on
Tekrar Galatasaray
ağlara
numara.
iki
öyle gönderdi.
<laughs> on numara vurmuş ama.
Adertonay'ın asisti.
Ama Galatasaray da çok öyle iyi oynamıyor yani.
Ve Vilhena çok sert vuruyor.
Kötü. Muslera çıkartamamış bile, gördün mü?
Era'nın müdahale edemeyişi bu sert topa.
Vallahi. Abi şu hayatta hiçbir şey olmaz demeyeceğim.
Arkadaşlar bir sıfır dakika yirmi dört.
Adertonay üçüncü asistini yaptı bu sezon.
Dileriz ki Alanya daha da devam eder. Galatasaray eski oynadığı form düşüklüğü haliyle hala oynamaya devam eder.
Alanyaspor bir sıfır önde.
Totem yapalım, erkenden sevinmeyelim.
Aynen öyle.
Sonra kötü şeyler oluyor.
Değerli izleyiciler.
Barış Alper de aşırı derecede formdan düştü ya.
Barış'ın faulü.
Toptan yukarı doğru ayak kayıyor normalde. Üstte direkt
Barış Alper
Ama
darbe yok.
sarı kartı gördü.
işte abi ona bakmıyorlar. Abi yine seyir zevki Galatasaray'ın maçlarında artık düşmeye başladı son zamanlarda.
Yok gibi bir şey.
Evet, Alanya'da çok iyi top oynandığı söylenemez ama Galatasaray'ın kesinlikle iyi top oynamadığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ya.
Abdülkerim karşıladı. Top yine dışarıda. Bir kez daha taç kullanacak Alanyaspor.
E, atak yok, belirli organizasyon yok.
otuz.
Çift forvet çıkmışsın, Morata gözükmüyor bile neredeyse.
Vallahi dakika otuz sekiz.
Abdülkerim
Galatasaray'ın aman aman bir pozisyonu yok. Rakibi boğmuş mu deseniz hayır.
Morata dokundu. Sara'dan Frankowski'ye. Kısa kaldı pası şimdi.
Alanya iki yatabilir.
Yusuf. Yusuf vurdu, dışarı attı topu.
An!
Azıcık ayaklı olsalar ikiye atıyorlardı.
Frankowski'nin hatası sonrasında büyük bir tehlike yaşadı Galatasaray kalesi.
Ulan Yusuf Özdemir.
Ya otuz dokuz dakikaya kadar Galatasaray berbat yani. Hala berbat oynamaya devam ediyor. Bizim için iyi. İnşallah yenilirler burada da.
Bıraktı kendini.
Bitmiş ha.
Mario Lemina
Top oynayan yok ya. Morata özellikle abi.
yaptı. Bu pozisyonda Makuta'ya.
Yarardan çok zararı var bence.
Bence de.
Ama gerçekten yani hiçbir Lemina hariç takviye tutmamış. Kötü oyun devam ediyor. Mo e, Mourinho diyecektim var. Okan Hoca'nın ekstra bir planının olduğunu da düşünmüyorum. E bu tabii bizim işimize gelir. Mutlu oluruz. Burada da puan kaybederse yine yakarız bir şeyler artık. Meşale mi yakıyoruz, şampiyonluk sinyali mi yakıyoruz bilmiyorum.
Serbest vuruşu kullandı. Yüksek bir top arka direğe doğru. Orada zorlayan Aliti. Davinson Sanchez aldı topu oradan.
Ya ben şunu fark ettim. Gerçekten takımdan bir Icardi gidince
Osimhen.
Çöktü.
bitti ya takım.
Osimhen. Döndü Osimhen.
Hani oyun içinde ne kadar eleştirdiğimiz Icardi aslında Galatasaray'mış abi.
Bıraktı şimdi Frankowski'ye.
Evet.
Onun pasında dakika
Artı iki geldi.
O bile çok abi. Artı bir falan vermesi lazım. Seyir zevki açısından kötü ama bizim için çok iyi bir ilk yarı.
Bizim için çok iyi. Yani bazen demek istemiyorum ama gerçek gurmeler bilir birden ikileri.
Ya Allah'ım yani başladık yine. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar Galatasaray Alanyaspor ikinci yarısındayız. Aslında çok sakin bir maç geçtiğini söyleyebilirim. Bizim açımızdan skor çok güzel bir sıfır. Ama tabii ki ikinci yarı işler değişebilir. Hem iyi anlamda değişebilir hem kötü anlamda değişebilir. Eren Elmalı'nın ısındığını düşünüyorum. Devre arası yorumcuları dinledik. Herkes aynı şeyden şikayetçi Galatasaray'ın oyun planında. Gabriel Sara'dan kanat olmaz, Morata'dan on numara olmaz. Okan Hoca neler deniyor bilmiyorum. İnşallah denemeye ve yanılmaya da devam eder. İkinci yarıdayız.
Üf. Ya bu ne ya?
Ya bu kadar. Ya ne saçma bir gol ya.
Ya vallahi
Ya yine kötü oyun. Yine yalandan gelen gol. Allah'ım sıkıldım ya.
Ertuğrul.
abi Galatasaray haftalardır böyle gol ya.
Top arkadaşına çarptı ve ağlara gitti. elli birinci dakikada beraberliği buldu Galatasaray.
Ya bu ne kardeşim? Sen niye duruyorsun ki orada ya?
Ağlara gidişi. Ertuğrul
Bu ne abi ya? Topun da gireceği tutmuş.
işte böyle gidiyor.
Şans abi şans. Bizde olmayan şey işte şans.
Aliti'nin kendi kalesine attığı gol.
bir bir. Dakika elli.
Alanyaspor bir, Galatasaray bir.
Gol mol bir şey, hiçbir şey değil ya.
Vilhena.
Ata ben çok kötüyüm ya.
Arka direk kafa gol.
Ya bu kadar haftalardır aynı şey vallahi var ya. Kötü oyun, şanstan bir gol, Osimhen çık Okan'ı kurtar.
Arka direkte kafayı vurdu.
Abi ilk yarıya girerken bir şey demiştin, hatırlıyor musun?
Birden iki gerçek gurmeler bilir dediydin.
Ya bu ama vallahi oyun boyun yok arkadaşlar. Bunu Galatasaraylı taraftarlar da kabul etsin, izleyenler.
Ya oyun boyu yok tabii ya.
Ya aylardır, aylardır demeyeyim de haftalardır. Gerçi ayı bile bulmuştur neredeyse değil mi?
Buldu tabii canım, kaç ay oldu ya.
Buldun mu? Uzun bir süredir sadece ya Osimhen kurtarıyor abi Okan'ı ya. Hangi maçtı? Osimhen çıktı iki gol attı ya. Çaykur bir maçta.
Evet, evet.
O maçta da aynı. Yine aynısı oldu.
iki bir yani oyun namına iki takımda da tabii ki bir şey yok. Galatasaray'da sadece değil, Alanyaspor'da da bir şey yok.
Ya tabii. Alanya'da da bir şey yok da.
Ama Osimhen kurtarıyor işte yani. iki bir.
Öptü. Taraftarına Morata ile Aliti'yi yanına çağırıyor Yasin Kol.
İyi misin kral? Bayağı kustum ya.
Evet, evet.
Topu sakladı.
Ben azıcık değerlendirme mi yapsak?
Yapalım abi, yapalım. Biraz kötü oldum da arkadaşlar.
Manguijo şimdi. Guijo savunuyor onu.
Yap yap. Ben izleyemedim zaten yani.
Şalay uzaklaştırdı topun gitti.
Alanya kötü ya. Belli yani takımların kalitesinin farkı ama Galatasaray'da o kadar eskisi kadar iyi olmadığını çok rahat söylerim yani.
Kesti orta işi Porar yükseldi.
Yani bayağı da zaten kötü Galatasaray.
Evet.
Bir arkadaşlar maalesef bir ara vermek zorunda kaldık. Ben yoktum.
Yasin Kol şimdi faulü verdi.
Ligimizde büyük takımlarla atakan, yani e, Anadolu takımların kadro kalitesi arasında çok dünya kadar fark var ya. Ne diyorsun?
Uçurum oldu ya. Ve bu aslında ligin kalitesizliği.
Kalitesizliği.
Mesela Premier Lig'e baktığında bir iki takım hariç her takımın kadrosu milyonluk.
Aha. Oo, gol zannettim.
Allah Allah. Ben de öyle sandım. Diğer liglere baktığında yani küçük takımlar bile büyük takımlara kafa tutabiliyor. Burada artık son üç sezondur aslında değil mi?
Evet. Evet.
Son üç senedir falan Fenerbahçe ile Galatasaray öyle bir çıta açtı ki ki buna Beşiktaş da dahil olmuştu bu sezon da işler ters gitti onlarda. Kötü abi aslında ya.
Çok fark var ya kadro kalitesi.
Çok kötü çok. Ya bugün mesela gidip Nottingham Forest City'yi yenecek diyebiliyorsun ya. Ama bugün mesela gelip Alanya Galatasaray yener diyemiyorsun. bir sıfır önde olsa bile.
Evet.
Son bir hadi ya. Kaç dakika daha var abi?
İki. Arkadaşlar çok da konuşamadık. Gerçekten çok hastayız.
Vilhena ceza sahasına doğru yolluyor.
Midemiz, midemiz her yerimiz kötü yani. Üşüyoruz.
Koştu ama tutmayı başaramadı.
Üşüme geliyor ikide bir.
Taç kullanacak Galatasaray.
Ya beklentimiz zaten yoktu. Sevinmedik de zaten Alanya'nın çok.
İnanmadık da bence.
Galatasaray'da
Baba bir gol ya. Alanya istesen de al. Efecan niye oynamıyor bu takımda ya?
Ben anlamadım.
Efecan bu takımın vazgeçilmesidir abi ya.
Gerrard'ı.
Maç da bitti zaten. Neyse çok bir beklentimiz yoktu. bir sıfır sevinmedik de zaten.
Aa, ben ben çok açıklamayacağım.
Sen yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kötüyüm.
Hala devam ediyor maçlar. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. ÜRÜNLERİMİZE GÖZ atmak için Shopier F K Store'dan bakabilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Katıl videosundasınız şu anda. Çok istediğiniz özelliklerle katılı artık yeniledim. Yeni emojiler, yeni mavi tiklerle katıl sizlerle çok istediğiniz kamera arkası <laughs> görüntüleri, bizim de güldüğümüz, abimle benim videoya koymadığımız, güldüğümüz, eğlendiğimiz kesitleri görebileceksiniz. Videonun sonunda sizin isminizi okuyup size selam göndereceğiz. Ve son olarak da F iki K Store'dan kampanyalardan yararlanma şansı artık sizlerle olacak. Şimdiden bizi desteklediğiniz için çok teşekkürler.